Merhabalar, çocuklar için farklı noktalarda okuryazarlık dersleri yapmaya devam ediyorum. Biliyorsunuz ki yaptığım derslerin içerisinde genellikle müzelerde yer alıyor ve bugün de bir nevi aslında bir açık hava müzesinde olduğumu söyleyebilirim. Beyazıt Meydanı'nda yer alan ve aynı zamanda da 4. yüzyıldaki Roma dönemine ait olan 1. Theodosius sütununa ait olan kalıntıların yer aldığı bir noktada olduğumu söyleyebilirim. Şimdi daha önceden Orhan Kemal İl Kütüphanesi ile İl Halk Kütüphanesi ile ilgili bir çekim yaparken birkaç tane noktadan daha sonradan bahsedeceğimi söylemiştim. Şimdi bu noktalara baktığımız zaman, yani bahsedeceğim konulara baktığımız zaman 3 tane başlık vardı. Birinci olarak bir bazilikadan bahsedeceğimi, sütundan bahsedeceğimi ve zafer takından bahsedeceğimi, içerik olarak daha sonradan bunları kullanabileceğimi söylemiştim. Bugün özellikle zafer takından bahsetmek istiyorum. Zafer takı ile birlikte biliyorsunuz ki ben bir tema belirliyorum. O temanın işte heykel olmasına dikkat edeceğim. Heykelle birlikte mimari yapılar veya heykelin bir anlamda anlam bağlantısını kurabileceğimiz sanat okumalarını bugün yapmak istiyorum. Şimdi buraya baktığımız zaman aslında buradaki kalıntıların 1. Theodosius'a ait olan aslında bir zafer takından da getirildiğini söyleyebiliriz. Şimdi zafer takı biliyorsunuz ki bizde meydan kültürü genel itibariyle yoktur ama o döneme ait olan bir meydan kültürünün içerisinde ve buranın batısında yer alan bir kapı ile birlikte şehrin aslında önemli noktası olduğunu buranın söyleyebiliriz ve 3 tane koridoru olan bir kapıdan bahsedebiliriz. Şimdi bu kapıya bir zafer takı vardır. Bu zafer takına baktığımız zaman birinci koridor, yani ortadaki koridorun geniş olduğunu söyleyebiliriz. Yandaki koridorlar ise, geçiş koridorları ise daha dar yapıda yer almaktadır. Ama tabii ki burada işte heykelle bütünleştirdiğimiz nokta şu olacaktır. Özellikle 1. Theodosius'a ait olan bir heykel yer almaktadır. Zafer Takı'nın üzerinde. Şimdi Zafer Takı'nın büyük koridorunda, yani orta kısmında bu yer almaktadır. Yan tarafındakilere baktığımız zaman ise 1. Theodosius'un oğullarına ait olan birer tane heykelin olduğunu söyleyebiliriz. Bir tarafta Arcadius'a ait olan, Honorius'a ait olan iki tane işte heykelden bahsedebiliriz. Şimdi bu heykellere baktığımız zaman aslında bir sosyal statü gösterisi var mıdır diye düşünüyoruz. Çünkü heykelle ilgili olan ve mimariyle ilgili olan bir okumaya girdiğimiz zaman şunu görebiliyoruz. Birinci olarak genellikle sosyal bir statüyü bize belirtmiş oluyorlar. İkinci olarak dinle ilgili bağlantılar kurduğumuzu söyleyebiliriz. Yani burada aslında biz Yunan dönemi inanışlarına kadar gidiyoruz. Çünkü tanrılara ve tanrıçalara, yarı tanrılara olan inançlar var ve onların yapılarında bunların bir şekilde heykel olarak gösterildiğini de söyleyebiliriz. Yani genel itibariyle heykelin çıkışı elbette benim özellikle vereceğim ve bültenimde ekleyeceğim üzere izlemek üzere oluşturulmuştur. Yani heykelin esas amacı sanat eseri olarak izlemek üzerine kurulurdu. Ama mimari yapıya baktığımız zaman işte içinde yaşanılan, geçilen Bir yapı olarak tezahür etmektedir. Ama bu ikisinin bir şekilde birleştiğini görebiliyoruz ve yeni anlamlar yüklendiğini görebiliyoruz. Şimdi hatta bazen modern dünyada ikisi o kadar birleşmiştir ki acaba bu bir heykel midir yoksa bu bir yapı mıdır, mimari bir yapı mıdır sorusunu bile insanların zihinlerine getirmeye başladığını söyleyebiliriz. Bunun da dışında anlatmak istediğim şey şudur özellikle. Heykelle ilgili olan işte yaklaşık olarak 1910'lu yılların başına baktığımız zaman mimarinin gelişiminde değişiklikler ve sekteye uğramalar olmuştur. Ve o dönemde insanlar modern mimariyi aslında baz alırken 1912'lerden 1917'lerden bahsediyorum ve bu mimari akımlar Almanya'da ve Hollanda'da özellikle sadeleşme, işte ilkel renklerin kullanılması veya en ilkel işte geometrik şekillerin kullanılması, mesela dikdörtgen boşlukların veya kare boşlukların yapılması gibi farklı mimari akımların ortaya çıktığını görüyoruz. Peki böyle akımlar yine de heykelin önemini ortadan kaldırmış mıdır veya heykelle birlikte mimarinin bağını artık zayıflatmış mıdır diye düşünebiliriz. Ama buradaki cevabımız büyük bir ihtimalle hayır olacaktır. Çünkü heykel bir nevi sadeleşmiştir, daha saf veya daha farklı bir forma bürünmüştür ama yine de yapılarla birlikte varlığını devam ettirdiğini görüyoruz. Şimdi heykel bir mimari yapının üzerinde bir sembol okuması olarak bizim karşımıza çıkabiliyor. En azından bu yapının üzerinde Zafer Takı'nın en büyük kısmında yer alması sebebiyle bir yöneticiyi bize anlatabiliyor. Yani sosyal gücü verebiliyor. Ama bunun dışında, mimarinin dışında da biz heykeli sanatta pek çok yerde kullanabiliriz. Yani bunlardan bir tanesi, mesela kullandığımız yerlerden bir tanesi mitoloji olacaktır. Pygmalion'a mesela baktığımız zaman aslında işte Kıbrıslı bir heykeltıraştan bahsederiz. Bu heykeltıraş bir heykel, fil dişinden bir heykel yapmak istemektedir ama kusursuz bir kadın heykeli yapmayı tasavvur eder. Bu heykeli yaptığı zaman veya yaparken aslında biz bir taraftan da nesne ile birlikte öznenin, daha doğrusu yaratıcı ürünle birlikte bunu yaratan ve oluşturan kişinin arasındaki bağı görürüz. Çünkü orada aslında Pygmalion aynı zamanda da yaptığı heykele aşık olmaktadır ve o mitolojik unsurun içerisinde, hikayenin içerisinde bize şu verilir. İşte Afrodit'in bu durumu görmesi ve bununla birlikte üzülerek oradaki heykeli canlandırması metaforu verilir ve biz bunun üzerine şöyle bir okuma yaparız. Aslında heykel sadece bir şeyin sembolü olmamaktadır. Aynı zamanda o hikayenin içerisinde kanlı canlı bir varlık olarak Bizim karşımıza mükemmel olan şey veya yaratıcılığın önemi veya ürünle birlikte bunu yapan kişinin arasındaki güçlü bağı da bir şekilde anlatmaktadır. İki tane de filmden bahsetmek istiyorum aslında heykelle ilgili olarak. Mesela bunlardan birisi 1999 yapımı olan Hayalet filmidir. Şimdi filme baktığımız zaman bir sahnesi vardır ve kült sahnelerden bir tanesidir. İki sevgilinin birlikte heykel yaptığı bir sahne vardır. Ama daha sonra birini kaybettiğimizde, yani birisi öldüğünde ikisinin arasındaki bağlantıyı aslında yine heykel sağlayacaktır. Yani burada şunu göstermek ister bize veya biz bu şekilde bir anlam okuması yapabiliriz Hayalet filmine baktığımız zaman. Orada işte ruhun veya işte yaşamın ötesinde olan bir formun bir şekilde dünyaya ve sevdiği kişiye döndüğü zaman onunla bağlantısını kurabilecek noktanın yine heykel olduğu gösterilmektedir. Yani aslında o filme, Hayalet filmine baktığımız zaman herhangi bir heykel işte şu formda değildir. Arka plan veya kullanılan unsurlardan bir tanesi, filmin unsurlarından biri değildir. Baya baya karakter olarak kullanılmıştır. Çünkü Hayalet filminde iki sevgilinin bir şekilde öldükten sonra bile iletişimini sağlayan bir unsur olarak verildiğini söyleyebiliriz. Bunun dışında bir film daha vermek istiyorum. Gerçek hayat hikayesinden esinlenmiş ve yapılmış olan bir filmden bahsedebilirim. Bu da Aşk Yemini filmidir. Şimdi bu filme baktığımız zaman şöyle bir işleyiş söz konusu. Aslında işte hafızasını kaybedene kadar toplumsal kuralların hepsini reddedip herhangi bir meslek erbabı olmak istemeyip kendisini sanata veren ve heykelle uğraşmak isteyen bir kadının hikayesini takip ederiz. Fakat hafızasını kaybettikten sonra heykelle bağlantısını yitirdiğini zannederiz. Gerçek hayatta da bu aynen bu şekilde verilmiştir. Bir şekilde yeni hayatında da, yani hafızasına kavuşamasa da yine o heykelle bağının olduğunu ve bir şekilde yine bütün toplumsal kuralları ve kriterleri yıkarak olmak istediği ve yapmak istediği şeye o kadının adım adım heykelle birlikte yürüdüğünü görürüz. Bu da önemlidir. Şimdi böyle bir okuryazarlık aslında bulunduğumuz noktada bize yapı okuryazarlığını gösterdi. Heykelle birlikte mimariyi birleştirdik. Sanat okuryazarlığını gösterdi. Görsel okuryazarlık üzerinden hareket edebileceğimizi söyleyebiliriz ve aynı zamanda da tarih okuryazarlığını yaptık. Şimdi Göbekli Tepe'ye kadar götürebiliriz aslında heykelle ilgili olan gelişimi. Çünkü orada T şeklinde yapılmış olan bir tapınaktan bahsedebiliriz. Orada da genel olarak sütununa baktığımız zaman soyut bir varlık olarak insanın yer aldığı görünmektedir. Zaten birçok kolonda işte insanların bir şekilde aslında heykel olarak var edildiğini, yani mimari bir unsurun içerisinde heykelin yapıldığını da tarih okuryazarlığıyla birlikte bir şekilde vermiş olduk. Başka bir dersimizde görüşmek üzere.